kap bu izni bir gün nevrimiz ya evrimiz Zor ümit arman bilen közünü cümdi boğunuz Kaldı bizge müşkül ve izni çokum kazımız Yatlar bizge tep vermez izden gözümüz Şunç izde bilel kaysi bizne izimiz Nezer selip yazanlar deniz gümen. Yüreklerim pıçılandı, karap baskan izgimen. Manı bugün tükeydep dertlerimni sizgimen. Dert evettim salun diki Varlık oğul kızgımen. Bilelmedim kaysı dur babam digen bizimiz. Restoranda kavakta işmektimiz külüşü Kızlar bilen modu dep Yavrupaça körüşüp Çoğunu görsek edep yok Kapaklarını türüşüp Dostlar bilen mundaştık Yattıl bilen sözlüşüp Bilel muşumu Babam digen bizimiz Kızlarımız kimsiz Yürüşüdü bu dedem Zehir sattı bazılar, bu mu bir hıl soğudu dedem. Kerin daşlar buzadı, oylap bakkın kandak gel. Yakımız tutaylı? Uluf bu da tolde. Bilal nedim muşumu babam diyen izimiz. Sınıl kızlar azgışıp hata yoldu manmakta. Hatta millet ayırmay ipdini satmakta. Zeherçik çik tam tüyde katmakta. Tengri tağının közüdün taramla yaş ahmakta Bilalledin muşumu kovam diyen izimiz Ger yol tapsak öt tozak kuruşup Yol tapkan ne gulattık başkalarga buluşup Uyğur diyen ezeldin ötken idi uyuşup Karap bakkın öt ötmektiniz buluşup Lel demiş Hoşumuz kovam diye Üzümüz Sadir siyit Nocine Ballarımız bilmeydi Bu dadaşlar kim deydi Yolvas urgan Vusun'nın hikayesi tüymeydi Ballarının hemisi Vusun pelvan bir deydi Bilelmedim Muşumu babam digen izimiz Elvilip yigitler kötü uşkne kuluğa. Dettikam dep atudu aran tapkan puluğa. Kızcaklar mı mod dep halka asti burnuğa. Almaştı mu sigallar uyğurlarının ornuğa. Bilal midin babam diyen izimiz. Çoğlarımız tatmakta penek yesap neşini. Yaşlarımız ahçekti tıkıvelip beşini. Ayallar mı yaşlaştı ayollarmi yoshlashdi terib yurib qeshini o'ylashmidiq bollarning atyarga eshini kilalmidil mushimi bobom degan izimiz Yürme hetimiz, içişip, gün ve çaydı mı va choydimi sharmandi bo'p mast bo'lib qusib yotdilaydimi yotlar uchdi marisqa iz qoldirib dek qoldirg'udek çoğu. izimiz yok saydı mı? Bilal dedim, mışımı babam diyen izimiz. Mahtap koysa bilelmey başkalarının damını. Bulgap yurduk her yerde Uygurlarının namını. Kelsi başka eğer de yakış günün yamını. Pişman kılsa kaç yok bayram bulmuş hamını. Bilelmedim, hoşumu babam diyen izimiz.